Hepinize selamlar arkadaşlar. Geçenki bölümde Herobrine bizim peşimize düşmüştü ve bizi kovalamıştı. Onu da bu videonun altına koyacağım. Şimdi Herobrine'dan nasıl kaçacağız ve nasıl kurtulacağız, onun araştırmasını yapmamız lazım. Gördüğünüz üzere canımız bir, yapacağımız hiçbir şey yok arkadaşlar. Herobrine peşimize düştü. Moblar artık Herobrine'e dönüşüyor. Artık hiç kimseye güvenemiyoruz. Hiçbir yaratığa güvenemiyoruz. Hiçbir moba, hiçbir farma, hiçbir zombiye güvenemiyoruz arkadaşlar. Ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Sizlerin yardımına ihtiyacım var. Yorumlarda Herobrine'dan nasıl kaçabileceğimi lütfen bana yazarsanız, yardım ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi Herobrine'dan kaçabilmemiz için, onu öldürebilmemiz için gerekli bazı materyallere ihtiyacımız var. Bunların en başında sizin like'larınız ve yorumlarınız, abonelikleriniz çok önde geliyor. O zaman Herobrine'dan kaçmanın yolunu arayalım ve bulalım. Şimdi fazla bir şeye yim yok. Ee, Herobrine peşimizde. Bir canımız var. Dışarıda bir Enderman var. Yatacak uyuyacak yatağım da yok. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, Herobrine peşimde ama sıkıntı yok. Bu geceyi artık burada geçireceğiz arkadaşlar. Yağmur bittikten sonra denizden birkaç tane balık avlayıp karnımı doyurmam gerekiyor ilk önce. Arkadaşlar gündüz oldu ama gece çok zor geçti. Kapım habire Herobrine tarafından zorlandı ve zombiler tarafından iki kere kırıldı. Kapıyı onarıp tamir edebildim ama iskeletlerden bir ok daha yedim. Sonuncusu kapımın burasına doğru geldi ama hallettim arkadaşlar. Yağmur yağıyor. Kimseye güvenemeyiz. Denize atlayıp hemen kendimize yemek aramamız için balık bulmamız lazım. Seriden şu balıklarımızı alalım. Tek kalbim var. O yüzden eh, nefesimi iyi almam lazım. İki tane balığım var. Hemen bunları yiyip canımın yükselmesini beklemem lazım. Çok korkuyorum. Yardım. Hayır Herobrine! Oh! Abi evden çok uzakta değilim. Onlar Herobrine'sa benim adım da Yaralı Steve derler bana. Bulacağım. Beni yaraladı ve sürüklenerek oraya kadar geldim. Sıkıntı yok. Herobrine'den korkacak da değiliz ya. Bu geceyi çok zor geçireceğim. İki kere öldüm. Ve kılıçlarımı da çekmem lazım. Herobrine'ın bizim bu kadar rahat etmemize dayanmasını bilmiyorum zaten. Bu kadar da düşünemedim yani ama tüm itemlerim denizde arkadaşlar şimdi. Öldüm ve buraya kadar sürüklendim. Kendimize acilen zırh çekip kendimizi korumamız lazım beyler. İtemlerimi alayım. Ve o Herobrine'dan denen yaratıktan kurtulmam için köpeğe de ihtiyacım var. Beni koruyacak birilerine ihtiyacım var beyler. Acilen zırh yapmam lazım.
Acıktım. Hemen gideyim ve yemeklerimi pişirmeye gideyim. O iskelet nerede acaba? Herobrine bu kadar tehlikeli olmamıştı beyler. Hiç bu kadar tehlikeli olmamıştı. En son bize bayağı bir sinirlendi zaten. Bilmiyorum ama hiç bu kadar tehlikeli olduğunu hatırlamıyorum Herobrine'in. Kendimize şimdi zırh yapabilmemiz için madene inmemiz lazım beyler. Kendimize güçlü zırhlar bulmamız lazım. Yağmurun dinmesini bekleyeceğim. O yüzden hemen bir madene gitmem lazım. Herobrine'ın peşinde olduğunu biliyorum ve o yaratık beni öldürmek istiyor arkadaşlar. Ne yapacağım konusunda en ufak bir fikrim bile yok. Ama o yaratıktan kurtulmamız için daha fazla kömüre ve meşaleye ihtiyacım da var. Çok kötü bir durumdayız beyler. <clears throat> Acilen güçlü bir maden bulmamız lazım. Umarım yakınlarda bir yerlerde yerleşeceğimiz bir kasaba vardır. Bizi bunlardan koruyabilecek bir kasaba. Düşmanlarımızdan koruyabilecek bir kasabamız illaki vardır diye tahmin ediyorum. Yoksa çok büyük sıkıntılar yaşayacağız arkadaşlar. Kömürüm ve meşalem çok fazla kalmadı. Yiyecek yemeğim ve erzağım da kalmadı. Her şeyimi çok iyi değerlendirmem lazım. Lütfen güzel bir maden çıksın. Dışarıda Herobrine'ın askerleri kol geziyor beyler. Onlar için <clears throat> yapmamız gereken çok şey var. Lütfen bir maden bulayım. Hayır! Ne oluyor? Herobrine madene inmemizi istemiyor beyler. Bizi ateşe verdi. Olamaz. Ne yapacağım oğlum? Madene de inmemize izin vermiyor. Ne yapacağım konusunda en ufak bir fikrim yok. Nasıl yandık öyle ya? Abi ne oluyor? Ne oluyor ya? Garip garip sesler geliyor. Kendi kendine yanıyorum. Abi ya bu kadar zor olmasın Herobrine. Bırak peşimi ya. Gece oldu, hala yağmur yağıyor. Hala ve hala yağmur yağmaya devam ediyor. Peşimden git artık seni lanet olası Herobrine. Hiçbir şey yapmama izin vermiyorsun. Nasıl ilerleyeceğim? Nasıl gelişeceğim peki? Sana karşı nasıl savaşacağım? Belki onun da istediği budur. Ona karşı savaşmamam.
Dışarıda Herobrine'ın bir askeri bekliyor beyler. Onu öldürmemi istemiyor. O yüzden güçlendirilmiş Herobrine bufflarını o iskelete verdi. Yiyecek yemeğim de fazla yok. Ama şu ağaçtan birazcık elma elde edebilirsem belki yaşayıp hayatta kalabilirim. Çok zor beyler. İlk bölümde Herobrine peşimize düşmüştü. Şimdi de Herobrine peşimizde. Ama bizi arkadan da izlediğini biliyorum. Herobrine için sizin yardımınıza ihtiyacım var. Gece olduğunda bizi öldürmek için daha güçlü ordular yollayacak. Bu ağaçlardan düşen elmalarla karnımı doyurabilirim beyler. Bilmiyorum. Çok fazla şekilde ızdırap içerisinde kalmış ruhların sesleri hala kulaklarımda çınlıyor. Ama bu bizim Herobrine'le olan savaşımızı kaybettiğimiz anlamına gelmez. Lütfen bana elma ver ağaç. Vereceğin elmalara ihtiyacım var. Kendimi opsiyonel bir şekilde hayatta kalabilmemin ne kadar gerçekçi olduğunu anlatıp gösterebilmem lazım. Ama her yerden Herobrine çıkabilir beyler. Her yerden Herobrine çıkabilir. Sesleri kulaklarımdan hiç eksilmedi ki. Bilmiyorum beyler. Acayip korkuyorum. Herobrine iskeleti birazdan büyük ihtimalle denizden yemek almamı da istemiyorlar. Hayır. Oh, çok korktum. Denizden yemek almamı da istemiyorlar beyler. Balıkları mecbur almam lazım. Denizden yemek almamı istemiyor olabilirsiniz ama hayatta kalmam için mecburen bu balıkları öldürmem lazım. Umarım balıklar da Herobrine'a dönüşmüyordur. Her şeyin gerçekçi ve sahtelik arasında kalmış bir dünyada yaşam mücadelesi vermemiz cidden zor beyler. dokuz tane balıkları öldürmem lazım. Gelin buraya. Gece oluyor. Bugünü nasıl geçireceğimi inanın bilmiyorum. Herobrine ordusunu yollayacak ve büyük ihtimal bizi tekrardan o cehenneme göndermek için her şeyi yapmayacak beyler. Ama gün batımı, işte o gün batımı, en zor olan o gün batımı beyler. Gün batımında hayatta kalmak cidden zor. Herobrine'ın iskeleti, evet, yaralı Steve bugünü de atlattı beyler. Bugünü de sağ salim yaşayarak geçirdik. Madene inmemizi istemiyor arkadaşlar. Ve bizi habire yakıyor.
Ne yapacağım konusunda en ufak bir fikrim bile yok. Herobrine'dan kaçış için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, Herobrine bizim peşimizde. Abone olun ve yorumlara Herobrine'den nasıl kaçacağımızı yazın. Görüşmek üzere.